Önünü açmanız lazım.
Şimdi birliğin hem biraz odalarla ilişkilerini de konuşalım. İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği nasıl çalışır? Odalarla iletişimi, etkileşimi nasıldır? Yardım ya da projelerde destek olur mu? İşbirliğini nasıl yürütüyor birlik odalarla?
Ah, birlikte sahalara bir inseydik de görseydiniz ahları. Odalar çığlık çığlığa.
Ya.
İnanamazsınız. 42 tane odamızın burada notlarını da aldım. Gerekirse ismini de buradan söyleyebilirim. 42 tane odamız genel sekreterlerinin parasını ödeyemiyor. Parasını ödeyemiyor. Yani odalarımız bu şekilde. Yani çözüm var mı? Çözüm çok. Çözüm çok ama tabii ki buna soyunmak lazım. Yürek lazım. İzmir Birliği'nin ciddi şekilde mal varlığı var. Geçmişten gelen ciddi mal varlığımız var. Bunların hiçbirisi değerlendirilmedi bugüne kadar. Birçok kere de Zekeriya Mutlu Başkan'a ifade ettim. Yani kiralanması gereken yerlerimiz var. Elimizin altında olan yerler var.
Gelir getirecek alanlar var.
Gelir çok yerimiz var. Çok yerimiz var. Yani burada bir tanesini, sadece bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Ayakkabıcılar, bana en yakın olandan bahsediyorum. Ayakkabıcılarda 5 dönüm yerimiz var. İzmir Esnaf Sanatkarlar Birliği'nin yeri var. Benzin istasyonu ruhsatlı. İlgilenilmediği için belki 200 kamyon harfiyat dökülmüş. Gece geliyor adam. Neden? Sahipsiz. Geliyor adam oraya kamyonlarla harfiyatı boşaltıyor gidiyor, boşaltıyor gidiyor. Sadece bugün 1 milyonun üzerinde para lazım o harfiyatı attırmak için. En sonunda telle çevirdik ama yine sahiplenilmiyor, yine sahiplenilmiyor. Bunların üzerinde çalışmak lazım. Burada bir ara temizlik aşamasında belediyeden imar durumunu çıkarttırdım. Duruyor aynı şekilde Zekeriya Mutlu Başkan izin verdi. Gittim imar durumunu çıkarttırdım. 5 tane depo yapılabiliyor. Kendi iş yerlerim olduğu için de biliyorum. Ayakkabıcılar sitesinde bir tane deponun kiralama bedeli 85 bin lira. Yani bu birliğe o kadar çok gelir sağlanacak yer var ki. Ama bugüne kadar yapılmadı. İnşallah bundan sonra biz gelirsek bunların hepsini tek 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 en kısa zamanda önümüzdeki seçimlere kadar hiçbir gariban veya ihtiyaçlı oda bırakmayacağız.
Böyle olanaklar varken, gelir getirecek olanaklar varken bunları odalarımızla paylaşmak diyorsunuz.
Bunun gibi niceleri var.
En doğal yöntem.
Evet, bunun gibi niceleri var. Anlatmakla bitmez. Bunun gibi niceleri var. Ama ticaretin içinden gelmek lazım. Biraz da insanın elini taşın altına sokması gerekiyor. Yok o kalsın bu kalsın derseniz şu andaki birlik aynı şekilde devam eder.
Peki odalarla biz tabii maddi ve destek anlamında konuşuyoruz ama manen de birlikte olmak önemlidir. Destek olduğunu varsaymak, yol göstermek. O konuda iletişim kopukluğu var mı? Ya da iletişim kuvvetli mi? Odalarla, birliğin.
Ben 2 aydır sahalardayım. 30 ilçede sadece bir ilçe hariç tamamını gezdim. Hepsini gezdim ekip arkadaşlarımızla. Belki buradan ağır eleştiri olacak ama 9 yıldır o odaya gitmedi Zekeriya Başkan'ın. 9 yıldır girmediği odalar var. 9 yıldır Zekeriya seçimi oluyor arkadaşım. 4 yılda bir seçim yapıyor odalar. Yani en azından bir seçimden seçime dahi gidilmemiş.
Seçimden seçime de mi gidilmemiş?
Mesela 9 yılda 2 tane seçim yaşamış bu arkadaşımız. 2 seçimde en azından hayırlı olsuna gitmek gerekiyor. Odalarımız bizim evlatlarımız gibi, birliğin evlatları gibi. Eğer birlik buraları sahiplenmezse kim sahiplenecek? Başıboş kalmış yani odalarımız. Şimdi seçim var. Seçim var. 22 yıldır ilk defa biz aday çıkıyoruz ekip arkadaşlarımızla. Birliğe ilk defa daha önce
Hep tek listeyle mi? Tek aday.
tek listeyle girmişler. Daha önce 2002 yılında kıymetli bir başkanımız aday olmuş ama yeterli çoğunluk sağlanmadığı için ciddi bir oy alamamışlar.
Tek adayla.
Ondan sonra da hep tek liste, tek listeyle gidilmiş. Yani ilk defa bir ekip oluştu, ilk defa bir ekip ruhu oluştu. Arkadaşlarımız da canla başla çalışıyorlar. Yani seçimin galibi bu yeni liste olacağına cani gönülden inanıyorum.
Şimdi yayın öncesi sizle de konuştuk. Eski Başkan Mehmet Ali Susam